Merhaba arkadaşlar. Bugün benim bisikletimi yıkayacağız. Ben biraz başlamıştım yıkamaya. Sonra aklıma video çekmek geldi ve videoya başladım çekmeye. Yani. Şimdi çok bir şey kalmadı yıkansın yani. Şuralarını ben şu telefonu biraz şuraya koyayım. Buralar güneşten gözüküyor. Yani siyah gözüküyor yani, bir problem yok. Arkadaşlar bunu Bulgaristan'da Vero ve suyla karıştırın. Bunu parfüm, Vero ve suyla karıştırın. Yani anlayacağım. Neyse arkadaşlar şöyle baktım. Nasıl yani? Şöyle mi yıkayayım ya? Arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Muhtemelen şöyle. Benim Monday nasıl okunuyor bilmiyorum. Şurasını yıkıyorduk. Unuttum ya. Şöyle frenleri yıkayalım. Yani arkadaşlar ben yıkadım. Çok da ben zaten bayağı bir yıkamıştım. Ondan sonra video çekmek aklıma geldi. Neyse hadi hoşçakalın, bay bay.